İnsan odaklı bir çalışma alanımız var. Bizim e, mahrem, merhameti, şefkati, e, insanlığı öne çıkarmamız gerekiyor ki bugün yaşadığımız birçok sorunun aslında temelinde bunlar var. Çözüm de burada. Sevgiyi çoğaltmamız gerekiyor. Kardeşliği, barışı çoğaltmamız gerekiyor. İşte bugün e, başlattığımız e, ve çözüm süreci dediğimiz sürecin de temelinde bu var. E, sevgiyi çoğalttığımız zaman, empatiyi ve hoşgörüyü artırdığımız zaman, bu da bizim bakanlığımızın ana damarı. E, böyle bir üzerimizde sorumluluk da var, emanet de var. E, Ankara ve İstanbul şu anda en e, önemli modellerden bir tanesi. Aslında dünyada da model olacak. E, bu nasıl bir sistem? Mesela en iyi denen ülkelere gidip incelediğimiz zaman şu anda bizim koyduğumuz modeli koyamamış durumdalar. Burada yedi gün yirmi dört saat çalışan bir sistem, tek çatı ve şiddete maruz kalmış birinin ihtiyacı olan bütün kurumların personel kadrosu orada. Polis orada, hemşire orada, orada, Çalışma Bakanlığı'ndan meslek uzmanı orada, aklınıza gelen akademisyenler orada, barodan hukukçu orada. Şu anda biz Ankara'daki sistemi çok güçlü bir şekilde çalıştırıyoruz. Bir de bir taraftan da faillerin hem mağduru koruyoruz. Bu çünkü çift taraflı bir mücadele. Hem de failin mesela en son dört aylık analizler yaptığımız zaman neden bunu uyguladığı ile ilgili gelen müracaatların istatistiklerine baktığınız zaman karşımıza alkolle mücadele çıkıyor. Beraberinde Sağlık Bakanlığı'yla uyuşturucuyla mücadele çıkıyor. Bunları çok daha güçlü AMATEM bağlantılarını kurmamız gerekiyor. Ve son dört aydaki istatistiklerde de aslında daha geçen hafta da bu yere, basına da yansıdı. Mesela silahlanmayla ilgili mücadele çıkıyor karşımıza. On dört bin eşine şiddet uygulayan kişinin silahına taşımalı ve bulundurmalı silahına el kondu. Bu yalnızca aslında kadına yönelik şiddet spesifik bir alan gibi gözüküyor ama nedenlerine indiğiniz zaman, koruyucu tedbirlerine baktığınız zaman toplumun bütün sorun alanlarının içinde barındıran bir alan. Yo yo, tebdili kıyafet diye basın o şekilde çıkarmış ama şimdi bakın biz çok yüksek bütçeler ayırmışız bakanlık olarak. Ee, Sayın Başbakanımızın talimatıyla sosyal politikalar alanı son on yılda bir nokta üç milyar T L'den yirmi milyar T L'ye ulaşmış. Ayırdığın parayı e, hizmet ettiğin insanların yaşam kalitesini artırmaya kullanmak durumundasın. Bu da denetlemeyle oluyor. Hem verimliliği artıracağın, parayı nasıl kullanacağını, hem de oradaki e, iyi ile kötüyü, iyi çalışanla bu işi yapamayanları ayırman gerekiyor. Bu da iyi bir denetim sistemiyle alakalı. Biz özellikle kendimize bağlı olan rehabilitasyon merkezleriyle beraber özel rehabilitasyon merkezlerini bu yaklaşık yüz elli bütün Türkiye genelinde Ee, yaklaşık on beş gün içinde elli beş ilde denetleme yaptık. Bunun on beş tanesinin verilen mali desteğe rağmen, bakın her engelli için iki asgari ücret veriliyor. Çok ciddi bir mali destek var ama verilen parayı engellinin hizmetinde yeterince kullanmadığı, sağlıklı şartlarda engellimize hizmet etmediği, rehabilite edemediği levhada rehabilitasyon merkezi yazıyor. Onun için yeterli kadroyu ayırmadığı, yeterli fiziki şartlar oluşturmadığını gördüğümüz için valiliklerimize o illerle ilgili kapatma, çünkü valiliklerimizin e, talimatıyla oluyor. Ama biz valiliklerimize onun e, hangi ilde durum nedir gönderdik ve onların takibini yapıyoruz. on beş ilimizle ilgili bunu yaparken de bir taraftan da biz genelgeyle buradaki ölçümüz ne? E, ne istiyoruz? E, buradaki e, istediğimiz kaliteli hizmete nasıl kavuşacağız? E bu burada rutin denetimlerle de olmuyor. Çünkü rutin denetimlerle olduğu zaman insanlar oraya gelineceğini biliyor ve ona göre şartları dizayn edebiliyor. Biz o arkadaşlara her an gözünüz orada üzerinizde olsun ve oradaki engellilerimizle ilgili, yaşlılarımızla ilgili eğer hizmette bir kusur varsa siz bunu görün, bizim ekstra bir denetime ihtiyacı kalmadan sistemi kendi iç kontrolünü yapalım dediğimiz bir genelgedir. Mantık odur. Tebdili kıyafet odur budur deyip farklı bir anlam yüklememek lazım. Yapmaya çalıştığımız şey bu. Bunun da arkasındayız. İyi yapanı ödüllendireceğiz. Bunu hak etmeyenleri de kapatacağız. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakamayız.